<laughs> Ciddi ciddi gidiyor muyuz şu an?
De oradan başka dönüş yoktu. İnşallah paralı falan değildir. Hani böyle plaka okuyucuyla üyelik gibi falan.
Bilmiyorum. Bindik bir yer.
Hani kredi kartıyla ödeyebilirsek problem yok ama. <laughs> O ne kadar uzakmış Öland.
Ceza mı? Ve Öland'dayız. <laughs> Şimdi arabadan indik. Bakalım kafeye gideceğiz. Gel Anıl.
Neymiş? Oo.
Arabadan indik, kafeye gidiyoruz dedim.
Evet.
Ben biraz açıkçası böyle bir kaç saattir tatlı istiyorum.
<laughs>
<laughs> Hala yiyemedik.
Ama kafenin son saatlerine yetiştik. Belki tatlı bitmiştir.
Bu arada
Bakayım. Doğru yoldayız. Bu yolun sonu. Aa, ne kadar uzak. Oo.
mükemmel. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Bu kadar yakın.
Yenilenme konusunda biraz kararsız kaldık ama sonra
Şurası da ne diye çevrilir bu? Anneanne kafesi.
Evet.
Değil mi? Ya. Mor mor kafe. Mor mor anneanne demekti. Şuradan şunu da göstereyim. Hemen şu tatlı yer. Orada da kahvemizi içtik. Şimdi gidelim. Şöyle yürüyelim bakalım. El salla bize. Öland'a gelirken bir köprüden geçtik. Anakaraya bağlanan köprü. Çok uzundu yani. Ben o kadar uzun köprüden hayatımda hiç geçmedim. Dedim kesin paralı. Yani dedim kesin paralı. Umarım dedim hani böyle bir şey OGS, HGS gibi bir şey yoktur da. En azından bariyerde kartla falan öderiz. Ücretsizmiş. Şey dedim oradan geçerken. Yalnız bu köprü ücretsizse ben bir yere bağışta bulunmak <laughs> istiyorum yani.
Evet.
<laughs> Hani köprü parası niyetine. Dedim burası ücretsizse köprü parası kadar bir yere bağış yapacağım. <laughs> Evet. <laughs> Bağış yapacak yer arayacağım şimdi. Eve dönünce. İzmit Köprüsü'nün fiyatına bakacağım. O kadar bağış yapacağım.
Bugün otele geldik. Biraz yine doğayla buluşmak istedik. Yürüyüş yapacağız.
Bu gölün adı neydi acaba ya? Växjö Gölü müydü direkt? Rekreasyon müydü? Öyle bir şeydi galiba. Vallahi müthiş. Bak yine mangal için kurdukları alana bak.
Aynen.
Hep en güzel köşeler. Hiç değişmiyor. İstisnasız yani.
Halbuki buralar çok yana girme taşınmadan sonra sesim kısım. Bu da aslında bir test videosu.
<laughs> Biliyorum bıktınız artık bizim test videolarımızdan.
<laughs>
Şaka şaka, bu artık test videosu değil ya.
Test değil bu küçük.
<laughs> Artık değil. <laughs>
Şu ayıya benzemiyor mu Allah aşkına?
Ay yok artık. Evet. Çok benziyor ya.
Vallahi bir hayvan sandım sonra dedim.
Ben de öyle sandım. Yani videoda çok belli olmuyor da böyle cidden ya. <laughs> Bir yana mı gitsek?
Dur fotoğrafını çekmek istiyorum onu. Aa, gerçekten ayı. Ayı yavrusu. Ay aşkım gerçek ayı yavrusu.
<laughs> Ya Anıl ya. <laughs> Az daha yiyordum bunu. <laughs> Çok huzurlu. Çok güzel.
Şu ağaç. Merhaba, ben tam olarak üzerinize düşmeye hazırım.
Ağacı.
Ağacı. Çatırt diye bir ses duyarsan koşmaya başla, tamam mı?
Buradan sanki böyle bir fox falan karşımıza çıkabilirmiş gibi bir hava var yani.
<laughs> Burada her şey karşımıza çıkabilirmiş gibi bir hava var. Şurası gözükmüyor ya. 3 metre ilerisi gözükmüyor. Aa, ağaç kakan sesi var. O kadar çok hayvanlardan uzak yaşamışım ki İstanbul'da. Kuş falan görünce şaşırıyorum burada. Halbuki kuş yani. Zaten muhtemelen benimle herkes dalga geçiyordur. O ağaç falan deyip şaşırıyorum.
Evet, burada yol birazcık <laughs> zorlaştı. Çünkü yani çamur olmuş bir kısım ya. Nasıl yapalım? Şuradan geçeriz sanırım. Oo, zaten. Evet. <laughs> Buradan sonrası pek yürümek herhalde mümkün değil. Şunun üstünden devam edeceğiz. Bakalım bu yol nerelere kadar gidecek böyle. Oo, şurayı nasıl geçeceğiz? Az önce biri bizi uyardı şey hakkında. Ama biz tabii anlamadığımız için. Oo, tak falan dedik. <laughs> Muhtemelen daha fazla ilerleyemeyeceksiniz şeklinde bir uyarıymış. Evet, buradan nasıl gideceğiz? Biraz zorlayıp gidebiliriz mi? Merak ediyorum. Evet. Çamura girmememiz lazım. Girersek sıkıntı. Evet. Oh, buradan nasıl gideceğim? Zıplayacağım. İşte böyle. Bak yaptım. Evet. Devam. Daha parkur bitmedi. Az önce adamın ne hakkında uyardığını anladım.
Ayakkabılarımızı görüp uygun değilsiniz.
Aynen. Siz oradan biraz zor geçersiniz <laughs> falan demiş olabilir.
Aynen.
Evet. Buradan da.
Kaybolmayalım bunu.
Ha?
Kaybolmayalım.
Burada nasıl kayboldu? Yol yok ki. <laughs> Aynen.
<laughs> Biz de.
Peliş bak buraya çok dikkat et. Şuraya bir şey yapayım. Aynen. Ha. Evet. Ha. Evet. Aynen.
Zorlu yollar, patikalar.
Evet. Aynen. Bizim ayakkabıların değişim vakti gelmiş.
Evet.
İstanbul'dan alınan ayakkabılar bugüne kadarmış.
Yok zaten bugün sonra ben bunu kullanamam, bu kirli.
<laughs> Buradan sonrası iptal aşkım.
Bence şu an. Sincap.
Kafamıza atıyormuş bir şey. <laughs>
Geçen hafta gibi.
Evet, artık geri dönelim. Çünkü pek de gidemiyoruz. Hop. Buradan da bir küçük yol oluşmuş. Aynı yola bağlanır mı acaba? Ha, bağlanıyor gibi. Evet. Ve kaybolduk. <laughs>
Oh shit.
Heh, aynen. Aynen burasıydı. İstersen önden gidebilirim.
Evet, çok iyi olur.
Bak şu ağaçtan destek alıp şu kayanın üstüne çıkabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Bu kayanın üstüne çıkınca zaten biraz gerisi kolay. Bu. Ama yine de tutunayım. Hoppa. Aynen.
Benim ayakkabım kayıyor ama.
Aynen. Dikkat et. Aynen, süpersin.
Nasıl geçtim ama?
<laughs>
Mükemmel.
Aynen. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoyla yine karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Arada da böyle önerileriniz falan olursa bunları da yazabilirsiniz aşağıya.